Merhaba arkadaşlar. Bugün size Go oyunundan bahsedeceğim. Go oyunu 9'a 9, 13'e 13 ve 19'a 19 ıstakalardan oynanabilen bir oyundur. İki kişilik oynanan bu oyunda 19-19'luk ıstakayı kullandığımız zaman 181 siyah, 180 beyaz taş kullanırız. Tahtalar küçüldüğü müddetçe taşlarımızın sayısı da azalmakta. Biz en küçük modellemesi olan 9'a 9'luk ıstakayı kullanacağız. Bunun için siyah ve beyaz taşlarımız bulunmadığından dolayı makarna ve fasulyeleri kullandık. Fasulyelerden 41 tane, makarnalardan 40 tane var. Şimdi oyunumuza başlayalım. Siyah ile başlıyoruz. Bunun için beyaza komi puanı yazıldı. 5,5 puan oluyor bu da. Siyah 5,5.
0.5 demiştim. Tamam.
Siyah ilk hamlesini yaptı ve ortaya koydu. Sıra beyazda. Şu an bu durumda siyahın 4 tane nefes noktası var. Beyaz buraya bir hamle yaptığı zaman siyahın 3 tane nefes noktası kalmış oluyor. Şimdi benim beyaz taşlarımız siyahı esir almak istiyor. Esir aldığı zaman hanesine puan yazılacak. Aldığı her esir için bir puan yazılıyor. Eğer şu durumda olduğu gibi siyahın bütün nefes noktalarını kapatırsa bu siyah taşı esir alabilir. Şimdi bir atari kavramından bahsedelim. Eğer böyle bir durumda olursak bu durumda siyahın bir tane nefes noktası vardır. Biz buna atari diyoruz. Beyaz taşlar siyahı atari çekmiş diyebiliriz burada. Bir dakika. Şöyle atari çekmişti. Beyazda oyun sırası. Beyaz oynadı ve siyah taşı aldı. Puanla bir hanesine bir puan yazıldı. Şu an sıra siyahta. Siyah taş buraya hamle yapamaz. Çünkü eğer buraya hamle yapacak olursa nefes alabileceği noktası yoktur. Biz buna yasak hamle diyoruz. Şimdi bunun bir istisnası var. Ondan bahsedeyim. Şu an bu durumdayken makarnaların bir tane nefes noktası kalmış. Fasulyeler makarnaya atari çekmiş diyoruz. Buraya fasulyenin hamle yapması şu makarnalardan ötürü yasak hamleydi. Bizim intihar hamlesinde olduğu gibi fasulyeler makarnaya atari çekmiş. Makarnaların tek nefes noktası kalmış. Fasulye buraya koyduğu zaman bu makarnaların bütün nefes noktalarını kapatıp esir alabilecek durumda olduğu için bu yasak hamleyi yapabiliyor. Buna da intihar hamlesi diyoruz.
Şimdi bir başka kuraldan bahsedelim. Şimdi burada sıra makarnalarda. Ben makarna olarak intihar hamlesi yaptım ve bir tane fasulyeyi aldım. Arkadaşım da buraya hamle yapacak olsaydı, eğer bu kural olmasaydı yapabilirdi.
Yani burada bir yasak hamle olmasa ben buraya hamle yapıp makarnayı alarak buradan puanımı alabilirim. Aslında burada bir sonsuz döngü oluşuyor. Şimdi saniyede buraya bir tane taş koyacak.
Ben de buraya koyarım. Bunu alırım.
Yani sonrasında ben de buraya koyacağım ve devam edeceğiz. Aslında bu olmaması için de Ko kuralı diye bir kural var.
Ko kuralında bahsettiği gibi fasulye buraya bir hamle yaptıktan sonra makarnayı aldı. Sıra makarnalarda.
Fasulyede. Pardon, makarnada.
Makarna buraya hamle yapamaz. Ko kuralının bahsettiği şey bu sonsuz döngüyü engellemek için makarna buraya hamle yapamıyor.
Kendim. Evet, ben buraya koyamam, o yüzden önce başka bir yere oynuyorum.
Önce başka bir yere oynamak zorunda. Sıra fasulyelere geçti. Fasulyeler ister buraya oynasın, ister başka bir noktaya oynasın. Mesela başka bir noktaya oynadım. Sıra makarnada. Makarna şu an buraya oynayabilir.
Yani aslında burada saniye bu ko kuralını yaparak buradaki döngüyü de kapatabilir. Ben tekrar buraya oynadım mesela.
Şimdi sıra bende ve ben bu döngüyü kapatmak istedim.
Başka bir hamlemiz var mıydı?
Yok.
Tamam. Özel kurallar bittiyse bir tur oynayalım istersen. Sonunda güzel bir pes etme şey varmış. <laughs> Onu da öğrendim, iyi oldu. Evet. Fasulyeler 41 olduğu için ben başlayayım. Tabii oyunun acemisiyiz. Bakalım ne olacak. Şu anda bir şey oldu aslında. Burada bir atari oldu. Az önce. Ben ilk taşımı alayım o zaman. İlk puanımı.
Aa, hiç görmemişim onu. <laughs>
Şimdi buradaki dörtlü noktanın ortası da saniye için yasak hamle aslında.
Pes edebilirsin.
<laughs> Devam etmek istiyorum.
<laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Şimdi şurada bir intihar hamlesi var.
Nerede mi?
Şurası normalde benim yasak hamlemdi. Şu beşli taş grubunun bütün nefes noktalarını kapatabileceğim için intihar hamlesi yaptım.
Haydi.
Şuradan ben bir 5 puan alayım. Ben sana atarı çektim yine. Şuranın tek nefes noktası kaldı.
Gitti gene taşlar.
Orası benim yani her türlü. <laughs>
<laughs> Zarar neresinden dönülürse kârdır deyip kaçmadık.
Bir tane fazla taş vermiş oldun.
Ben koydum en son.
Ben buraya koyabiliyor muyum şu anda?
Koymam bir şey değiştirmez ki, yine alırım.
Nasıl alacağım?
Buraya koydun, buraya koyarım, alırım.
Ko oluşacak. Koymaman gerekiyor.
Buraya koyarsan
Hı hı. Sen nereye koyacaksın? Benim sonrasında noktalarım var ki. Nasıl kapatacaksın?
sen bunu aldın.
Evet. Görelim.
He tamam, doğru.
Ben bunu aldım mesela.
Tamam, anladım şu an. Buna koydum.
Ortası senin için şu anda yasak hamle zaten.
Evet. İster kapat ister taşını alayım.
Yani mesela ben burayı kapattım hadi. Alma bari bir tane.
Tamam, şuraya koyarım. Burası normalde yasak hamleydi. İntihar hamlesi yaparım. Aa, yapamam.
Neresi var?
Şurası varmış. Tabii. Neyse oraya koyayım, gösterdim artık onu. <laughs> Kaçmak zorundayım. Gel gel.
<laughs> Tuzağa gidiyormuş gibi hissettim. Niyeyse böyle ya. İyi. Şuraya. Dışarıdan dışarıdan gidelim. Ben buraya koyarsam şimdi kendi taşlarımı vermiş mi oluyorum?
Şu anda da o taşlar benim sanırım.
Nasıl senin? Senin mi?
Ben buraya koyduğum zaman benim olacak. Koyarsan da yine benim olacak hepsi. Nefes noktan kalmayacak.
Küçük şey.
Bu da olabilir.
Bekle. Şurası komple benim oldu şu anda.
Burası komplesi. Peki.
Bir comeback mi geliyor? Sen de sıra.
<laughs> Hayır, şurası vardı.
Ha pardon. Oraya da koyarız, sıkıntı değil.
Sıra bende değil mi şimdi?
Tamam.
Ben intihar hamlesi yapayım madem. Buraya.
Tamam, bir tane de ben yapabiliyorum o zaman.
Tabii yapabiliyorsun.
Ben de 3 tane alıyorum.
Ko'ya mı döndü o zaman?
Yok. Şu an oraya koymayacaksın ki. Yeniyorum galiba. Hata neydi biliyor musun? Şuraya koyup almamaktı.
Oraya nereye alıyordum?
Yani şurayı alıyordun ya.
Bir önceki elde.
Evet. Bence hatan oydu yani.
Nereye almayı planlıyorsun? <laughs> Gözün şuralarda gibi senin de.
Oraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum değil mi içeriye?
Koyarsın da yani alabilecek durumdayım. Mesela ben şuraya koysam sonra buraya koydum diyelim. Buraya koyarım yine ben alırım.
Evet. Oraya mı koydun?
Sıkıntıdasın. Evet. Şu tarafta varmış.
Nerede varmış? <laughs> Bir tane makarnasını düşürdü ya. <laughs> Bir tane ben alırım sonrasında sanki.
Sessizce halledecektim ben. Bir makarnayı çok gördüm.
Bir tane daha alayım ben ya. Şurada, şurada, şurada.
Nereye alıyorsun?
Şunu alayım. Ha tamam. Puanım geri geldi. Önde gibiyim ha. Hadi. Pes edebilirsin saniye.
Ben buraya
İntihar hamlesi olmuyor.
uğurlar açık hep ya.
Kahve içtim, aklım yerine geldi. Make your choice. Aslında ben bunu almışım az önce. Sadece kaldırmamışız.
Evet.
Onu gözden kaçırdık.
Puan sayarken ekle artık ya.
Çalışıyorsun.
Burası da bana hane olarak yazılacak.
Yok ya. <laughs> Onları söylemedim kuralları anlatırken. <laughs> Ben şimdi şuraya koyabilir miyim? Bence koyarım ya.
Tabii koyabilirsin.
3 tane alayım.
Güle güle kullan.
Taşlar bitti. Bitince puan mı sayacağız?
Yani pes diyorum ben. O zaman.
Pes diyemezsin. <laughs> Oyna.
Nereye almayı planlıyorsun? <laughs>
Benim tamam. Şuraya bir bakıyorum da şurası benim o zaman. Şu boşluklar da benim.
Evet, oraları sayacağız birer hane.
Şuralar da benim. Şurada benim, şurada benim. Bir tane daha alabiliyor muyum? Ona bakacağım aslında. Kapatabiliyor muyum? Şuraya koyup kapatabiliyorum aslında. Bir tane daha buradan fazladan puan alabilirim.
Buraya koyuyorum.
Pes.
Yani bitti oyun aslında. Sayalım. Sayalım sayalım.
Sayalım.
Sayalım şimdi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 21 tane taş almışım ben.
11 tane de ben almışım.
Kağıdı say bir de. Kaybettiğin açık zaten de.
Ben makarnaydım. 1, 2, 3 buradan. 4, 5, 6, 7. 7, 11 de 18.
7, 11, 18. Başka da yok gibi duruyor.
Aynen, başka şurayı saydım. Burayı ve burayı saydım. Şimdi seninkiler.
Senin 18 değil mi?
Hı hı.
21. Daha ben bunlarla geçtim seni. <laughs>
Devam edelim. <laughs> 1, 2, 3,
Şu sayılıyor mu?
4,
Ha.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16,
15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 de burada var. 41.
41. 5,5 komi vardı benim. 18, 5,5'da 23,5, 41. Tebrik ederim. <laughs>